Malumunuz bu hafta içerisinde İçişleri Bakanı'nın bir istifası gerçekleşti. Sokağa çıkma yasağı ile ilgili uygulamadaki problem sebebiyle ve Cumhurbaşkanı da bu istifayı kabul etmedi, reddetti. Siz bu olayı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben o, o sırada haberlere, daha doğrusu televizyonda bir program vardı. Ee, o programı izliyordum. Ee, o anda söylediler. Bir siyasi program. Onu izlerken o anda İçişleri Bakanı'nın istifa ettiğini söylediler. Benim ilk e, aklıma gelen şu oldu. Bunu e, büyük ihtimalle Cumhurbaşkanı reddedecektir. Eğer Cumhurbaşkanı bunu reddederse e, işin içinde başka işler var demektir. Planlanmış olabilir. Bazıları, bazı güçler bunu planlamış olabilir. Yani İçişleri Bakanı'nın adını daha çok duyurmak, e, onu daha büyütmek maksadıyla yapmış olabilirler. Eğer Cumhurbaşkanı kabul ederse istifasını, demek ki aralarında bir tartışma olmuş olabilir. Demek ki bir konuda anlaşamadılar. Belki Cumhurbaşkanı işte yani İçişleri Bakanı'nın e, saat onda sokağa çıkma yasağını ilan etmesinden dolayı e, biraz fırça atmış olabilir. Yani böyle mi yapılır, ne biçim yaptın filan gibi demiş olabilir. O da çok düşük bir ihtimal. Çünkü Cumhurbaşkanı'ndan habersiz ben İçişleri Bakanı'nın saat onda bunu ilan ettiğini zannetmiyorum.
Kendisinin buna benzer bir beyanı var hocam. Bir televizyon programında.
Yani evet, öyle bir beyan daha sonra duydum. Yani zaten yani Türkiye'de böyle bir şey mümkün olacağını ben zannetmiyorum yani. Cumhurbaşkanı'nın haberi olmadan İçişleri Bakanı kendisi saat onda sokağa çıkma yasağı ilan edecek. Yani mümkün değil böyle bir şey. Ee, yani dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey mümkün değil yani. Yani en demokratik ülkelerde de böyle bir şey mümkün değil. Kaldı ki Türkiye'de zaten öyle bir demokrasi yok. Ee, böyle bir şey mümkün olmayacağı meydanda. Eğer hani Cumhurbaşkanı bu istifayı kabul etseydi, hani belki de başka bir olaydan dolayı, yani kendi haberi olmadığı için değil de belki başka bir şeyden dolayı tartışmış, kızmış ol, olabilir. Hani seni görevden alacağım, sen istifa et, ben almış olmayayım.
Onu da böyle bir bahane söyle. İşte ben böyle bir hata yaptım. Hatamı da kabul ediyorum. İstifa ediyorum. Böyle bir e, onurlu bir davranış göster demiş olabilir diye düşündüm. Yani eğer istifa kabul olursa. Ama e, birinci ihtimal doğru çıktı. E, istifasını reddetti Cumhurbaşkanı. E, sanki e, bir anlaşma var ve sanki e, bazı e, güçler böyle istediler. Yani e, İçişleri Bakanı'nın e, güçlenmesini istediler. İstifa etmiş gibi görünsün, Cumhurbaşkanı da reddetmiş olsun. Böylece çok önemli, çok büyük hizmetler yapmış birisi gibi görülsün ve istifası kabul edilmeyen bir insan, çok değerli bir insan olarak e, tüm Türkiye bunu kabul etmek zorunda kalsın. E, zaten e, istifa haberi çıkar çıkmaz hemen aynı anda e, Twitter'da dört beş tane etiket.
Evet hocam.
Yani Süleyman Soylu'nun istifa etmemesi, daha doğrusu istifasının reddedilmesi e, manasında etiketler açıldı. Bu neyi gösteriyor yani? Aynı anda nereden bu hazırlık yapıldı? Hemen aynı anda yani binlerce insanın girmesi lazım ki etiket yukarılara çıksın. İlk sıralara yükseliverdi. Ee, bunun görselleri falan her şey hazırlanmış. Yani aynı anda mı bunlar hazırlandı? Yani bu bir kere herkes zaten şok oldu. Bu, bu e, troller nereden bu hazırlığı yaptılar aynı anda? Yani bu beş dakikalık bir hazırlık mı yani? Şüpheli yani bu. Sanki önceden hazırlanılmış, her şey planlanmış ve sanki bakanın e, başının büyütülmesi isteniliyor. İşte terörle çok büyük mücadeleler verdi, işte şöyle mücadele verdi, böyle mücadele verdi vesaire. Çok hizmetler yaptı. Böyle bir insan böyle ufak bir hatadan dolayı istifa ettirilmemeli, istifası kabul edilmemeli. Ben bir kere e, uzaktan tanıyabildiğim kadarıyla, konuşmalarına baktığım kadarıyla, yaptıklarına baktığım kadarıyla Süleyman Soylu böyle bir hatadan dolayı istifa edecek bir insan değil. Ben böyle bir ihtimal vermiyorum. Yani bundan çok daha büyük hataları olmuştur. İstifa etmemiştir yani. Yani, yani uzaktan bizim gördüğümüz kadarıyla, yakından tanımıyoruz ama e, böyle bir insana benzemiyor. Cumhurbaşkanı da e, böyle küçük bir meseleden dolayı onun istifasını kabul etmez. O da belli.
Dolayısıyla bu işin aslında bu istifanın kabul edilmeyeceği aslında belli yani. Yani ne o istifa eder ne de Cumhurbaşkanı bundan dolayı istifayı kabul eder. O zaman bu neden yapıldı? Yani benim e, aklıma gelen şöyle bir e, mesaj verilmek istendi topluma sanki. Yani İçişleri Bakanımız bu kadar onurlu bir insan. Bak küçücük bir hata. Küçücük bir hatada bile yani hiç dünya mevkisi makamı gözünde değil. Yani vatan millet için, sadece vatan millet için çalışan bir insan ve en ufak bir hatada da onurlu hemen istifa edebiliyor. Ben hata ettiysem bedelini öderim diyor. Böyle bir insan, yani çok değerli bir insan havası verilmek istenildi. Ama e, tabii bu dediğim de bir ihtimaldir. Yani akla gelen bir ihtimal bu. Ama gerçekten de samimi bir şekilde bu olaylar gerçekleşmiş olabilir mi? Yani düşük de olsa o da bir ihtimal. Belki de o şekilde bir hata oldu. O da istifa etmeyi uygun gördü. Belki de başka olaylar vardı. Onlar birikti, birikti, birikti. Artık yoruldu ve istifa etmek istedi. Ama yani öyle, bu düşük bir ihtimal. Öyle olmuş olsaydı herhalde Cumhurbaşkanı'nın istifasını reddetmesinden sonra da ısrar ederdi. Hayır efendim, ben yoruldum. Ben, ben artık e, yapamıyorum. Daha e, yorgun olmayan birisi gelsin. Biraz da başkası bu görevi yerine getirsin derdi. Ama e, Cumhurbaşkanı reddedince o da çok memnun oldu. Hemen kabul etti ve göreve devam etti. Hiç, yani sanki başka bir iş var bu işin içinde. Ne var? Belki zamanla ortaya çıkacak. Belki tahminler doğru değil. Belki başka şeyler var. Sonuçta bunlar bizim için gayb durumunda. Yani bilmiyoruz işin aslını. E, tahminde bulunabiliyoruz sadece. E, zamanla ortaya çıkacak gerçek sebep. Yani kimler ne planladı? Zamanla ortaya çıkacaktır. Onun için e, biraz e, beklemek lazım. Ama bir şey olduğu e, kesin gibi yani. Yani bir şeyler var. Bir şeyler planlanmış. Planlı bir şey gibi duruyor. Ama nedir? Yani akla ilk gelen e, taraftarlarını çoğaltmak, sevenleri çoğaltmak, e, çok e, onurlu bir insan, en ufak bir hatada hemen istifa edebilen, mevki makam düşkünü olmayan bir insan ve belki de ilerisi için başka şeylere hazırlan, hazırlamak için, adını büyütmek için Hatta bazı laflarda duyuyoruz yani Devlet Bahçeli hasta, onun yerine onun getirilmesi düşünülüyor gibi. Ha, bilemiyorum. Bunlar tabii söylentiler. Belki başka planlar. Belki de AK Parti içerisinde onu daha güçlendirmek için. Belki de Erdoğan'dan sonrası için düşünülüyor da olabilir. Yani bence bir şey için yapıldı. Ben bunun normal olduğunu pek düşünmüyorum. O düşük bir ihtimal olarak görüyorum. Ee, kuvvetli ihtimal bu iş bir şey için yapıldı. Böyle yani küçük bir hatadan dolayı istifa bana mantıklı gelmiyor.